Survivor All Star iki bin yirmi beşin en çok konuşulan yarışmacılarından Almeda Baylan hem performansı hem de yarışma içindeki gerilimleriyle gündemden düşmüyor. Son olarak bir şiddet olayına karıştığı iddiasıyla gündeme gelen Almeda'nın diskalifiye edilip edilmeyeceği merak konusu oldu. Özellikle Acun Ilıcalı'nın acil durum konseyinde yaptığı açıklama sosyal medyada geniş yankı buldu. Acun Ilıcalı, “Almeda şu an oyunlarda oynamayacak. Eğer temas şiddetli olarak değerlendirilirse diskalifiye edilecek,” sözleriyle durumu kamuoyuna duyurdu. Almeda ise, “Ben girme dedikçe üzerime üzerime geldi. Zaten canım burnumdaydı, çıldırdım,” sözleriyle kendini savundu. Yarışmanın son bölümünde Büyük Türkiye ödülünü kazanan yarışmacılar İstanbul'da aileleriyle bir araya geldi. Almeda da uzun süredir ayrı kaldığı eşi Ercan Baylan ile kavuşunca duygusal anlar yaşadı. Eşine “sarı papatyam” diye seslenen Almeda gözyaşlarını tutamadı. Ercan Baylan ise eşine olan güvenini yineledi. altı Mayıs tarihli bölümde Almeda'nın cezası netleşecek. Fragmanın ardından sosyal medyada diskalifiye edildiği yönünde pek çok yorum yapıldı. Öte yandan yıllar önce çekilmiş düğün fotoğrafının ortaya çıkmasıyla Almeda bir kez daha gündemin merkezine oturdu. Gelinlikli hali sosyal medyada büyük ilgi gördü.